Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Burak Demirel, beraberinde Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Hüseyin Mukyen ve Milliyetçi Hareket Partisi heyeti ile birlikte Fethiye Muharip Gaziler ve Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne ziyarette bulundu.
Mümkün olursa, fırsat kalırsa akşam evlerde de ziyaret ediyoruz. Bu vesileyle bugün sizleri bir ziyaret ettik. Hem bir hasbihal edelim, hem genel başkanımızın selamlarını iletelim.
Kıbrıs, Güneydoğu.
Kıbrıs.
Seninki Kıbrıs mı?
Benim Kıbrıs.
Selahattin abi Kıbrıs Gazi.
Kore kalmadı. Hep rahmete gitti.
Kore kalmadı. Burada Kore yok mu hiç? Öyle mi?
Yok, hep
Ha.
Bitti.
rahmet.